Herhangi bir şey isabet ettiği zaman iman edenlere, ancak onlar şöyledir: biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Onun için bize bundan sonra sabır gerekir, bundan sonra dua gerekir ve biz hep beraber millet olarak sadece Melike kızımız değil, Türkiye'nin dört bir yanında böyle acıları paylaşıyoruz. Acılarımız var. Cenab-ı Allah öncelikle bütün milletimizin başı sağ olsun. Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.